Abi ben bu çiğ köfteciye hep gidiyorum. Kendi boyumda çiğ köfte diyorum. Doritos bol at diyorum. Atmıyor abi, atmıyor. O yüzden kendi Doritos'umu kendim getirdim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim benim. Abi ne kesiyorsun? Kolay gelsin.
Hoş geldin. Sağ ol, hoş geldin canım. Ha, ne istiyorsun benden?
Abi kendi boyumda Doritos istiyorum.
Sen boyun kaç?
Benim boyum olsa da bir elli.
Bir elli misin sen?
Evet abi bir elli.
İyi tabii yapayım. Sen boyun da dört olsun.
El abi metreni de al. Abi ben sana YouTube'dan aboneyim de.
Kardeşim benim.
Şimdi aynen abi.
Abone misin?
Bu video yüz elli bin like gelirse bir sonraki çiğ köfte herkese ikram et.
Tamam. Tamam. Kardeşim benim, sana böyle senin boyunda. Üf. Ulan. Ne biçim oldu ya? Oldu mu?
Oldu.
Kardeşim sen bunun hepsini yiyebilecek misin ya?
Yiyeceğim abi.
İyi tamam, hadi bakalım inşallah. Afiyet olsun canım benim.
Görüşürüz abi.
Dur bunu yiyeceksin.
Ha pardon.